İzin vermek, hayatın akışına kendini bırakmak, onun ritmine uyum sağlamaktır. Tıpkı bir nehrin akıntısına kapılmak gibi. Girdap işte tam da burada devreye girer. Çünkü izin vermek zaten girdabın içindedir. Direnç ise onun dışındadır. Eğer umutsuzluk içindeyseniz girdabınızdan oldukça uzaktasınız demektir. Ancak umudu hissettiğinizde girdabınıza yeterince yaklaşmışsınızdır ve o sizi zaman zaman içine çekmeye başlar. Bizim dileğimiz sizin girdabı anlamanızdır. Ancak size oraya girip sonsuza kadar orada kalmanızı söylemeyeceğiz. Çünkü bu hayat zıtlıkları deneyimlemek için var. Elbette önce kontrastı yaşamanız gerekecek. Ama unutmayın, bu deneyimleri bir kariyere dönüştürmeyin. Önemli olan deneyimlerden bir şeyler öğrenerek girdapta kalmayı hayatınızın merkezine almaktır. İşte bu yüzden sizin için önemli olan her şey üzerine konuşmaya can atıyoruz. Evren sınırsızdır. Bizim amacımız sizi ilhamla doldurmak, cezbetmek ve her fırsatta girdaba çekmektir. Bunun için elimizdeki tüm yolları kullanıyoruz. Sizi girdaba çağıran derin bir hile çantamız var. Ancak eğer zihninizin dış dünyaya çaldığı davullara kulak verirseniz, sizi bir süreliğine serbest bırakırız. Ama şunu bilin ki girdabın içinde olduğunuzda sizi oradan çıkarmaya çalışmayacağız. Çünkü biz girdabınızda ne olduğunu ve sizin ona ne kadar yakın olduğunuzu biliyoruz. Bu yüzden içeri girmenizin en kolay yolu neyse onu sunmak için buradayız. Girdap deneyimine hazır mısın? Bu yolculuktan tam anlamıyla faydalanmak için önce bazı temel gerçekleri kabul etmelisin. Her şeyden önce bu fiziksel bedenle sınırlı olmadığını anlamalısın. Gördüğünden, dokunduğundan, deneyimlediğinden çok daha fazlası var. Senin bir fiziksel olmayan yönün de mevcut. Kimileri buna ruh, kimileri Tanrı'nın özü der.
Bu fiziksel deneyimi yaşarken aynı zamanda daha büyük bir varoluşun parçasısın. Bununla birlikte sen ve biz aslında titreşimsel varlıklarız. Ve burada önemli olan sahip olduğunuz titreşimsel ilişkinin ne kadar uyumlu olduğudur. Daha da önemlisi duygularının sana bir yön gösterici olduğunu anlamalısın. Onlar kim olduğunu hatırlaman için bir pusula görevi görür. Gerçekte kim olduğunu bilen ve her zaman genişlemekte olan kaynağın bakış açısıyla şu an burada fiziksel bedeninde deneyimlenen senin bakış açın arasında bir fark var. İşte her gün yaşadığın bu iki yön arasındaki TitreşimselUyum, hissettiğin duygularla kendini belli eder. Sevinç hissettiğinde düşündüğün şey içsel varlığının düşüncesiyle uyumludur. Sevgiyle dolduğunda ve tüylerin diken diken olduğunda bu his iç varlığının senin odaklandığın düşünceyle tam bir uyum içinde olduğunun göstergesidir. Öfke, nefret, pişmanlık veya çaresizlik hissettiğinde bu duygular sana kendi içsel varlığınla uyumsuz bir şekilde odaklandığını ve direnç gösterdiğini haber verir. Olumsuz duygular içsel rehberlik sisteminin sana bir sinyalidir. Elbette fiziksel dünyada dilediğin gibi düşünmekte özgürsün. Ancak hislerin sana o düşüncenin enerjisel uyumunu göstermek için her zaman oradadır. Eğer tüm bunlar sana mantıklı geliyorsa emniyet kemerlerini bağla ve girdap deneyimine hazır ol. Girdabın içinde olmak senin doğal halin. Çünkü sen tam olarak budur. Ait olduğun yer burasıdır ve içeri girmek hiç de zor değil. Asıl mesele bir kez girdiğinde bir daha asla girdaptan çıkma korkusu yaşamaman. Çünkü nasıl geri döneceğini bildiğinde bu artık seni tedirgin etmez. Bir an için uyumsuz bir düşünceye kapılsan bile sadece yeniden toparlanır, enerjini ayarlar ve geri dönersin. İşte tam da bu yüzden sana bunu kolaylaştıran bazı süreçler sunacağız. Şimdi soralım. Ne hakkında konuşmak istiyorsun? Çünkü bazı şeyler şu anda farkında olmasan da harika bir gelişmenin başlangıcı olabilir. Sadece rahatla ve duyman gerekeni duyacağını kabul et. Şunu bilmelisin ki girdabın içindeki biri, girdabın dışında olan biriyle gerçek anlamda iletişim kuramaz. Bunu hiç denedin mi? Fark ettin mi? Sen bir şeyi tam anlamıyla deneyimlemiş, onun ne olduğunu biliyor olabilirsin. Ama eğer karşındaki kişi bu deneyimi yaşamadıysa, onu anlatmak neredeyse imkansızdır. Ne kadar çabalasan da anlamayacaktır. Bu farklı diller konuşmaya benzer.
Girdabın içindeyken her şeyin nasıl uyum içinde olduğunu, hayatın nasıl güzelleştiğini hissedersin. Girdabın dışındayken her şey kaotik ve zor görünür. Sanki hayat aleyhine işler gibi gelir. Ama burada anlamanı istediğimiz en önemli şey şu. Evet, ne istemediğini biliyorsun. Ama aynı zamanda ne istediğini de biliyorsun. Ve işte bu yüzden bu seminere izin verme sanatı adını verdik. Bu süreç dünyada herhangi bir konuda dalganın hangi ucunda olduğunu anlamak için duygusal rehberlik sistemini kullanmakla ilgilidir. Çünkü hislerin titreşimsel konumunu sana gösteren en güvenilir pusuladır. Sen sonsuzluğun öncü kenarısın. Hayatı yaşarken her an içinde yeni farkındalıklar doğuruyorsun. Karşıtlıklarla yüzleşirken sayısız arzu başlatıyorsun ve bilmelisin ki bu arzular titreşimsel bir emanette tutuluyor. Peki kim tarafından? Senin daha büyük parçan, yani kaynak enerjisi tarafından. Sen burada fiziksel bir beden içinde var olsan da bundan çok daha fazlasısın. Sen titreşimsel bir varlıksın. Fiziksel bedenine bürünmeden önce fiziksel olmayan bir enerji olarak var oldun. Ve bu dünyaya geldiğinde fiziksel formda deneyim kazanırken o büyük parçan hala fiziksel olmayan bir şekilde varlığını sürdürüyor. İnsanlık bu daha büyük parçayı tanımlamaya çalıştı. Ona ruh, kaynak, tanrı gibi farklı isimler verdiler. Ama hangi ismi verirsen ver, önemli olan onun her zaman var olduğu ve her zaman genişlemeye devam ettiğidir. Fiziksel deneyim evrimin öncü kenarıdır. Bazen insanlar durumu tersine çevirir. Sanki fiziksel olmayanın sabit, değişmez ve tamamlanmış bir şey olduğunu düşünürler. Sanki buradaki fiziksel deneyimler yalnızca bir sınavdır ve yeterince iyi olursak sonunda bir daha asla dünyaya dönmemek için ödüllendiriliriz. Ama biliyoruz ki bundan daha garip bir yanılgı olamazdı. Çünkü sen kaynak enerjisinden geldin ve ebedi bir varlıksın. Ve kaynak genişlemeyi sever. Bu yüzden buradasın. Sonsuzluk durağan değildir, aksine sürekli bir evrim içindedir. Ve sen bu büyük genişlemenin öncü kenarında yer alıyorsun. Buradaki deneyimlerin sadece senin bireysel büyümenle ilgili değil, bütün varoluşun evrimini şekillendiriyorsun. Evrim yalnızca biyolojik türlerle ilgili değildir. Zihnin, ruhun, bilincin genişlemesiyle de ilgilidir. Ve işte bu yüzden buradasın. Her an yeni olasılıkların kapısını açıyorsun.
Hayatın her anında karşılaştığın zıtlıklar sana bir genişleme fırsatı sunuyor. Ne istemediğini bildiğinde içinde yeni arzular doğar. Roketler gibi fışkıran arzular. Bu arzular senin daha büyük ebedi parçan tarafından hızla sahiplenilir ve sürekli genişleyen titreşimsel bir frekansa yerleşir. Bununla birlikte fiziksel bedenin her yeni düşüncenin ve hissettiğin her olumsuz duygunun yankısını duyuyor. İçindeki kaynak bu yeni kararlarına tutunur, yeni bir titreşim gönderdiğinde daha büyük parçan da bu yeni titreşime odaklanır. Ama içindeki olumsuz duygular bu yeni titreşime yetişemediğini, ona ayak uyduramadığını gösterir. İşte bu an bir zıtlık anıdır. Bu zıtlık tıpkı borçlarını ödeyemeyen birinin hissettiği duygulara benzer. Korku, kaygı, çaresizlik. Çünkü kişi refahı istemekteyken onun tam tersine borçlarının acısını hissederek fokuslanıyor. Burada kişinin arzuları ile mevcut gerçekliği arasındaki fark o kişinin hissettiği olumsuz duygudur. Fakat bu zıtlık seni yeni arzulara yönlendirir. Bu o anda bile daha fazla arzu roketi fırlatmanı sağlar. Daha fazla refah, daha fazla bolluk, daha fazla güven arzularsın ve bu arzular daha fazla genişlemeyi tetikler. Ama işte burada önemli olan nokta şu. Fırlattığın roketlerin peşinden gidiyor musun? Arzuların titreşimini içindeki olumsuz duygu yerine pozitif düşüncelerle hizalayabiliyor musun? Yoksa dramanı mı besliyorsun? Yani hala ne kadar zor, bu çok uzun zamandır böyle, çok adil değil gibi düşüncelerle mi devam ediyorsun? Bu sana daha fazla zıtlık ve daha fazla gerilim getirir. Her zaman bir seçim vardır. Gerçekten olduğun kişiye eğilmek, yani titreşimsel olarak uyumlu olmak ve daha iyi hissetmek. Ya da gerçekten olduğun kişiye karşı eğilmek, yani zıtlık içinde sıkışıp kalmak ve daha kötü hissetmek. Her seçimde titreşimsel hizalamanı ve içsel uyumunu güçlendirme şansın vardır. Eğer bu hizalamayı benimsemişsen, yani arzularınla uyum içinde yaşıyorsan, o zaman zıtlık bile senin için genişlemenin bir yolu olur. Her zıtlık seni daha büyütecek yeni arzulara yol açar. Çünkü her türlü zıtlık seni daha fazla yaratmaya ve yeni fırsatlar keşfetmeye yetecektir. Zıtlık bir engel değil, bir içsel genişlemenin mükemmel aracı olur. Yerindeki zamanın zıtlığı senin daha fazla harika şey yaratmana ve hayatını daha büyük bir şekilde genişletmene olanak tanır. Şu anda kendimi, tezahürün gücünü ve titreşimsel hizalanmayı öğrendim. Bu muazzam bir yaşam deneyimi sunuyor. Ama en önemlisi harika hissediyorum çünkü ben ve içsel benliğim arasında bir ayrım yok. Fakat bunu sorguladığımızda şu soru ortaya çıkıyor. Zıtlıklarınızdan keyif alıyor musunuz?
Zıtlık bazen bizi sınar gibi görünse de gerçekte çok değerli bir öğretmendir. Mesela çok hızlı ilerleyen bir roket gibi bir şeyle aynı hizaya gelmeye çalışırken hızla gitmek ve aynı zamanda onlardan bir adım geride durmak. O anda yaşanan zıtlık gerçekte tutku ve heyecanın kaynağıdır. Sadece ne istemediğimi bildiğimde ne istediğimi daha derinden hissedebiliyorum. Zıtlıklar bize farkındalık ve derinlik kazandırır. Bu yüzden zıtlık neden zevk veriyor sorusu aslında yaşamın en heyecan verici anlarını yakalamamızı sağlayan bir anahtar olabilir. Hayatınızda gerçekten iyi hissetmiyorum dediğinizde o an bir seçim yapma fırsatınız var. Duygularınızı, titreşiminizi ayarlayarak kendinizi daha iyi hissettirebilirsiniz. Zıtlık içinde kaybolmuş gibi hissettiğinizde bile sadece düşüncelerinizi değiştirerek kendinizi daha iyi bir noktada bulabilirsiniz. Bu süreçte her şeyin bir yaratım süreci olduğunu unutmamalısınız. 3 temel adım var. İlk adım zıtlıkla tanışmak ve bu zıtlıktan ne öğrenebileceğimizi keşfetmek. Zıtlık sizi dönüştürmeye ve yaratıcı gücünüzü harekete geçirmeye yardımcı olur. Direncinizi durdurduğunuzda hayatınızın yeni bir yönünü keşfetmeye başlarsınız. Ve işbirliği devreye girdiğinde her şey uyum içinde akar. Bu noktada içsel gücünüzü fark ettiğinizde ve titreşiminizi ayarladığınızda hayatın size sunduğu her fırsatı en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Girdabın içindeyken bile kendi yolunuzu bulabilir ve hayatı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.